Arkadaşlar bugünkü videomuz size çiçeklerimizi tanıtmak. Bakın şimdi şu çok ince bir şeydir. Bu toprağına bir şey dökseniz güzel olur, size iyi bir şey olur yani, güzel şey. Bunlar hepsi bir gördüğüm size göstereyim. Çok ince bir şey. Bakın dal da çok ince. Biri koparttı mı yazık olur bakın. Ben size diyeyim. Bu da yavaş yavaş büyüyor. Bu da çiçek normal. Çok ince arkadaşlar. Size dikenlerini göstereyim. Bunun adı kılıç. Bayağı bir para. yirmi T L, otuz T L. Ama çok iyi. Bakın buna bakın. Bu da yaprak diyelim. Bakın buna bakın. Bu çok sivridir. Kaktüs, kaktüs. Adı kaktüs. Bu da kaktüs, bu da kaktüs. Kaktüs çok şey sivri bir şey arkadaşlar. Bu da sivri. Bu on T L T L'si. Fiyatı on T L. Arkadaşlar buradan su koyuyorlar. Buradan da hava alıyor. Buradan su, buradan hava. Bu büyüyor, büyüyor, büyüyor. Buraya geldiğinde bunun bunun uzunu var. Uzununu alıyoruz, koyuyoruz arkadaşlar. Bunun bakın arkadaşlar. Bakın toprağına bakın. Bakın şuna bakın bir de. Bakın arkadaşlar bir kabın içinde. Durun size göstereyim. Bakın şöyle. Bakın. Toprağı da kırılmasın diye demir şey aldı. Bir de bu da var. Bir de bu var. Evet arkadaşlar bugün videomuz sonuna geldik. Diğerki videomda görüşmek üzere.